Herkese merhaba arkadaşlar. Tek videoda son tekrar serimize limit konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda da hızlı bir şekilde limit konusunu bir hatırlamış olacağız. Şimdi öncelikle şöyle diyelim, f fonksiyonunu reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir f fonksiyonumuz olsun. Ve burada x değişkeni a'ya şöyle diyelim, x değişkeninin a'ya soldan ve sağdan buradaki limitlerine bakacağız öncelikle. Bunu da grafik üzerinde göstermek istiyorum. Mesela x eşittir a noktasında a'ya soldan ve sağdan değerlerine bakacağım. İlk başta mesela soldan yaklaşalım. Şöyle bir grafiğimiz var mesela. Burada şunu söyleyeceğiz. Eğer x değişkeni a'ya soldan yaklaştığında fx fonksiyonu da L1 gerçek sayısına yaklaşıyorsa buradaki x değerine karşılık y değerimiz. X değeri a'ya soldan yaklaşırken fonksiyon da L1'e yaklaşıyorsa o zaman biz fx'in x eşittir a'daki soldan limiti L1 değerine eşittir diyoruz ve şu şekilde gösteriyoruz. Limit x a'ya soldan giderken fx değerimiz burada L1'e eşit oldu. Aynı şekilde x değişkeni bu sefer a'ya sağdan yaklaştığı zaman diyelim. Şöyle a noktasını aldık. Bu sefer de burada mesela değerimiz sağdan yaklaşacağız. Grafiğimiz şu şekilde gelsin. X değişkeni a'ya bu sefer sağdan yaklaşırken fx fonksiyonu da L2 gerçek sayısına, sonuçta a'ya yaklaşırken burada x de a'ya yaklaşırken fonksiyonda da L2'ye yaklaşıyor. L2 gerçek sayısına yaklaşıyorsa fx'in de x eşittir a'daki sağdan limitinin L2 olduğunu söylüyorduk ve bunu da x'in a'ya sağdan yaklaşırken fx değeri L2'ye eşittir diyorduk. Şimdi bunun dışında bu sağ, soldan limit sağdan limit şeklinde ayrı ayrı baktık. Bir de biz bu fonksiyonun şimdi limiti var mı yok mu? Yani normalde sağdan ve soldan limitlerini ayrı ayrı bulduk ama direkt A noktasındaki limitini incelemek için de şöyle söylüyorduk. Eğer A noktasında x eşittir A noktasında sağdan limit soldan limite eşit ise o fonksiyonun A noktasında limiti vardır diyorduk ve bunun da grafiğini şu şekilde alacağız. Mesela burada A noktasında şöyle diyelim. Grafiğimiz mesela şu şekilde geldi. Aynı şekilde şöyle devam etsin. Burada x eşittir mesela A noktasına sağdan baktığımız zaman mesela burası L değeri olsun. Limit x A'ya sağdan yaklaşırken fx değerimiz burada L'ye yaklaştı. Sağdan limit L oldu. Aynı şekilde limit x A'ya soldan yaklaşırken fx değerimiz A'ya soldan yaklaştı. Fonksiyonumuz yine L'ye gitti. Yani burada sağdan limit soldan limite eşit oldu. Dolayısıyla bu değerler sağdan limit soldan limite eşit ise fonksiyonun o noktada limiti vardır diyoruz ve direkt şöyle yazıyoruz. Limit x a'ya giderken sağdan soldan demiyorum artık. X a'ya giderken fx fonksiyonun limiti vardır ve buradaki eşit değerler yani L'ye eşittir şeklinde gösteriyoruz.
Mesela şöyle olsaydı sağdan limit soldan limitten farklı olsaydı. Yani grafiğimiz şu şekilde olduğunu düşünelim. Şimdi yine A noktasında mesela burada değerimiz, grafiğimiz şöyle geldiğini düşünelim. Hem burada iki tane noktaya gitse mesela burası L1 burası L2 olsun. Grafiğimiz şöyle geldi ve burada da bu şekilde mesela geldiğini düşünelim. Şimdi burada A noktasına yine sağdan soldan yaklaştığımız zaman mesela A'ya sağdan yaklaştığımız zaman sağdan demek büyük değerlerden demek. Sağdan yaklaştığımız zaman şöyle yazalım hatta limit x A'ya sağdan yaklaşırken fx değeri burada L1'e gitti. Soldan yaklaşırken yani küçük değerlerden x ekseninde A'ya A'dan küçük değerlerden yaklaşırken ise L2'ye gitti. Yani limit x A'ya soldan yaklaşırken fx değerimiz L2 oldu. Ve burada sağdan limit soldan limitten farklı olduğu için A noktasında kesinlikle limit yoktur diyoruz. Bunların dışında nasıl durumlar olabilir? Nasıl fonksiyonlar çıkabilir karşımıza ona bakalım. Mesela fx eşittir c şeklinde bir sabit fonksiyonumuz var. Şimdi sabit fonksiyon da grafikte de mesela gösterelim. Burada mesela A noktasına karşılık gelecek şekilde sabit fonksiyonsa hangi x değerini alırsa alsın hep burada fx dediğimiz değer y değeri, yani y eşittir c doğrusundan bahsediyor burada fonksiyonumuz. Şimdi A'ya sağdan da yaklaşsam soldan da yaklaşsam, yani A'dan büyük değerlerden de yaklaşsam küçük değerlerden de yaklaşsam buradaki y eşittir c zaten buradaki değerimiz c'ye gelecek. A'ya sağdan da yaklaşsam soldan da yaklaşsam burada iki değer de c'ye eşit olduğu için burada limit her zaman vardır. Yani sabit fonksiyonlarda limit her zaman var diyeceğiz burada. A'ya sağdan yaklaştık fx değerimiz aynı şekilde limit A'ya soldan yaklaştığımızdaki limit değerimiz burada ikisinde de yine aynı şekilde burada c'ye geldiği için, hatta burada sabit olduğu için burada da tanımlı. C'ye eşit olduğu için A noktasında limit vardır ve buradaki değeri yine aynı şekilde eşit olacaktır diyoruz. Daha sonra polinom fonksiyonu şeklinde olabilir. Yani fx eşittir an çarpı x üzeri n artı a n eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 1. Bu şekilde gittik a1 x üzeri 1 artı a0 x üzeri 0 şeklinde bir polinom fonksiyonu verdiğinde de burada şimdi değerde mesela bize şöyle söyleyelim, bir tane p noktası verdi mesela. Aslında burada hangi noktayı verirse versin polinom fonksiyonunda her p noktası için, her p elemanında reel sayısı için aslında burada fonksiyonumuzun limitinin değeri limit x p'ye giderken diyelim. Limitinin değeri her zaman p'yi yerine yazdığımız zamanki değerine eşit. Yani fp değerine eşit olacak. Yani burada fonksiyonun p noktasındaki aslında görüntüsüne eşit olacak. Polinom fonksiyonu verdiğinde herhangi bir p değerinden bahsediyor. P değerini limitine mesela baktığımız zaman p'yi fonksiyonda yerine yazdığımız zaman direkt p'nin aslında fonksiyondaki görüntüsüne eşit olacak. Örnek olarak mesela şöyle yazabiliriz. Fx eşittir x üzeri 4 eksi 2x kare artı 3 fonksiyonu olsun mesela. Bize diyor ki limit x 2'ye giderken fonksiyonun limit değeri nedir dedi. Burada direkt Limit değeri direkt f2 noktasına eşit burada. O yüzden de x yerine 2 yazdığımız zaman f2 değerini bulacağız. 16 eksi burada eksi 8 artı 3. 8 artı 3'ten fonksiyonun limit değeri 11'e eşit olacak. Şimdi limitle ilgili özelliklerden bahsedelim. Mesela a elemanıdır reel sayı olmak üzere. Şöyle dese bize mesela limit x a'ya giderken fx fonksiyonu ile aynı şekilde limit x a'ya giderken gx fonksiyonlarını verdi mesela bize. Burada 4 işlem özelliklerinden bahsedeceğim. Mesela ilk olarak limit x a'ya giderken fx artı gx şeklinde verdiyse biz bunları limit özelliklerinden dolayı ayrı ayrı limitlerde yazabiliriz. Çünkü burada x a'ya giderken demiş. Şöyle diyeceğim. X a'ya giderken fx artı limit x a'ya giderken gx fonksiyonu şeklinde yazabiliriz. Ya da bu şekilde verdiyse biz bunu bu hale getirebiliriz. Soruda nasıl işimize yarayacaksa. Ya da limit mesela x a'ya giderken aynı şey tabii bunun fark için de geçerli. Fx artı eksi gx aynı şekilde eksi için de yazabiliriz. Ya da çarpım şeklinde olabilir. Mesela şöyle söyleyelim. Limit x a'ya giderken fx çarpı gx şeklinde mesela verdiyse biz bunları yine şöyle yazabiliriz. X a'ya giderken fx çarpı limit x a'ya giderken gx şeklinde yazabiliyoruz. Bölüm olarak olabilir. X a'ya giderken fx bölü gx verdiyse mesela bize yine bunları ayrı ayrı yazabiliyoruz. Limit x a'ya giderken fx bölü limit x a'ya giderken gx şeklinde. Dediğim gibi bu şekilde ise bu hale de yine getirebiliyoruz. Bir sabit sayıdan mesela bahsedebiliriz. Mesela c çarpı şöyle diyelim limit x a'ya giderken fx fonksiyonu verdiyse ben buradaki c katsayısını içeri de alabilirim ya da tam tersi de olabilir tabi. Mesela limit x a'ya giderken c çarpı fx şeklinde yazabilirim. Bu şekilde verdiyse katsayıyı limitin başına da yine aynı şekilde alabiliriz. Bunların dışında mesela şöyle olabilir. Limit x a'ya giderken fx fonksiyonu mesela n kuvvetinden bahsetmiş. Bunu da şöyle yapabiliriz. Burada fx'in kuvvetini almadan önce önce limitini alıp sonra da kuvvetini alabiliriz. Yani şöyle yazacağım. Limit x a'ya giderken fx fonksiyonu aldık. Önce limitini alıp daha sonra n kuvvetini alabiliriz. Ya da bu ifadeyi köklü sayılarla da yapabiliriz. Mesela limit x a'ya giderken fx fonksiyonu mesela n'inci kuvvetten kökünü vermiş. Bunda da yine aynı şekilde fx fonksiyonu önce limitini alıp daha sonra kökünü alabilirim. Yani limit x a'ya giderken fx fonksiyonu burada limitinin n'inci kuvveti, pardon kök n'inci kuvveti şeklinde yazabiliriz.
Mutlak değerli olabilir bu. Mesela limit x a'ya giderken fx fonksiyonunu mesela burada mutlağını verdiyse yine biz önce limitini alıp daha sonra mutlağını alabiliriz. Limit x a'ya giderken fx fonksiyonunun mutlağı şeklinde de yazabiliyoruz. Son bir tane daha kaldı, onu da yazalım. Şöyle diyelim onu da limit x a'ya giderken mesela c üzeri fx şeklinde verdiyse bana biz bunu yine şöyle yapabiliriz. Mesela burada c'nin c üzeri fx dedikten sonra mesela limitini almış. Tam tersi olabilir. Yani ben önce fonksiyonun limitini aldıktan sonra c'nin kuvvetini de yazabilirim onu. C üzeri limit x a'ya giderken fx şeklinde de yazabiliriz diyoruz. Burada fonksiyonun limitini aldıktan sonra c üzeri şeklinde göstermiş olabiliriz. Trigonometrik fonksiyonları mesela limitlerine bakalım. Şimdi a bir reel sayı olmak üzere limit x a'ya giderken mesela bize sinüs x fonksiyonu burada limitini istedi. X yerine burada x değerimiz a'ya gittiğine göre sinüs a'ya eşit oldu. Aynı şekilde x a'ya giderken kosinüs x'in değerini istediyse burası kosinüs a'ya eşit oldu. X değeri a'ya giderken tanjant x fonksiyonunun limitini istediği zaman tanjant a geldi. Aynı şekilde limit x a'ya giderken kotanjant x'in değerini istediyse de burası da kotanjant a şeklinde gelmiş oldu. Daha sonra bileşke fonksiyonların limitine bakalım. Burada da öncelikle şöyle iki tane fonksiyon vereceğim. X a'ya giderken gx mesela fonksiyonun limiti b olsun. Limit x b'ye giderken de fx fonksiyonunun limiti c olsun mesela ve bizden şunu istiyor. Limit x a'ya giderken f bileşke gx fonksiyonunun limitini mesela sordu. Şimdi biz bileşke fonksiyonu şöyle yazıyorduk. Limit yine x a'ya giderken f gx şeklinde bizden bu değeri istiyor. Şimdi yine aynı 4 işlemlerde olduğu gibi biz bunu şöyle yazabiliriz. Mesela f gx'i bulup daha sonra bunun limiti de alınabilir. Burada yer değiştirme de yapabiliyorduk. Yani şöyle yazabilirim ben. F'in içerisinde limit x a'ya giderken gx. Yani öncelikle gx fonksiyonun limitini bulacağım. Daha sonra bulduğum değerinde f değerini f fonksiyondaki değerini bulacağım. Şimdi biz zaten şöyle demiştik. X a'ya giderken soruda mesela bunu zaten bize verecek. X a'ya giderken gx'in limitinin burada b olduğunu söylüyor. Yani şurasının bize b olduğunu söylemiş. Dolayısıyla da burası fb geldi. Şimdi verdiği buradaki ifadede limit x b'ye giderken fx. Burada x yerine b yazdığımız zaman da fb değerimizin c olduğunu söylüyor. Dolayısıyla burası da c'ye eşit olmuş oldu. Yani f bileşke gx fonksiyonun limitini bulurken de bu şekilde f'i dışarıya aldım. İçerideki ifadeden önce limitini buldum. Daha sonra da bu ifadeden limitin değerini bulmuş olduk. Bir örnek verelim mesela buna.
Fx fonksiyonu x kare eksi 1 olsun. Gx fonksiyonu 2x artı 3 fonksiyonu olsun mesela. Limit x eksi 2'ye giderken diyelim f bileşke gx fonksiyonunun limitini istiyor. Şimdi şöyle yapacağız dedik. Limit x eksi 2'ye giderken f gx şeklinde açtık. Daha sonra bunu da şöyle yazacağız. İçerideki ifadenin önce limitini alacağım. X eksi 2'ye giderken gx değeri. Şimdi burada x eksi 2'ye giderken gx dediğimiz değer burası g eksi 2'ye denk gelecek. G eksi 2'yi de biz gx fonksiyonunda bulacağız. X yerine eksi 2 yazdığımız zaman eksi 4 artı 3'ten eksi 1 geldi. Yani burası eksi 1 olduğuna göre f eksi 1. F eksi 1'de elimizde fx fonksiyonu var. X yerine burada da eksi 1 yazdığımız zaman 1 eksi 1'den 0 geldi. Dolayısıyla limitinin cevabını 0 olarak bulmuş olacağız. Şimdi parçalı fonksiyonların limitiyle devam edelim. Mesela bir parçalı fonksiyon vereceğim. Fx eşittir. Mesela şöyle olsun. X a'dan küçük iken, x a'ya eşit iken, x a'dan büyük iken. Burası mesela gx fonksiyonu olsun. Burası c sabiti olsun. A'ya direkt eşit olduğu için bir c sabiti geldi. Burada da hx fonksiyonu geldi mesela. Şimdi fx parçalı fonksiyonunda biz limiti bulabilmemiz için öncelikle buradaki sınır değerine bakıyoruz. Ve parçalı fonksiyonda her zaman için sınır değeri, yani x eşittir buradaki a değeri burada kritik noktamızdır. Şimdi kritik noktalarda limit değeri var mı yok mu ona bakarken mutlaka x'in buradaki a değerinin küçük olduğu değer ile büyük olduğu değeri burada karşılaştırıp birbirlerine eşit olması gerekiyor. Yani şöyle diyeceğiz aslında normal limitte yaptığımız gibi. Limit x a'ya sağdan yaklaşırken fx değeri ile limit x a'ya soldan yaklaşırken fx değerlerinin birbirlerine eşit olması gerekiyor ki bu noktada, yani buradaki sınır noktasında, verdiği sınır noktasında limiti olsun. Şimdi bize eğer direkt sınır noktasındaki zaten limiti soruyorsa bu şekilde yapmak zorundayız. Ama eğer sınır noktasında değilse o zaman da mesela şöyle söyleyelim. Bir tane b değeri aldım ve b değeri de a'dan küçük olsun. Ve bana diyor ki limit x b noktasındaki fonksiyonun limitini bul dediyse, şimdi b noktası a'dan küçük bir değerde. O zaman bizim a'dan küçük olan değerde, yani gx fonksiyonunda x yerine b yazdığımız zaman bu ifadenin limit değeri direkt b olarak gelmiş olacak. Yani eğer dediğim gibi sınır noktası veriyorsa sınır noktasında mutlaka o noktada sağdan soldan limitlerine bakmamız gerekiyor. Eğer sınırda değilse bu noktamız hangi aralığa giriyorsa o noktadaki direkt fonksiyonun değerini bulmamız gerekiyor. Mesela şöyle bir örnek verelim daha iyi anlaşılsın. Şimdi fx fonksiyonunu şöyle parçalı fonksiyon vereceğim. X büyük eşittir 2, x küçüktür 2 vermiş. Burası x eksi 3 fonksiyonu olsun. İlla eşitliğini burada da vermiş olabilir. Ayrı ayrı olmak zorunda değil. 2x eksi 1 fonksiyonu. Ve bana diyor ki mesela limit x eşit 2'ye giderken fonksiyonun limiti nedir? Şimdi 2 noktası sınır noktası olduğu için 2 noktası kritik nokta. O yüzden de bizim bunun hem sağdan hem de soldan limitlerine bakıp birbirlerine eşit olmasını burada istiyoruz.
Yani 2'ye sağdan yaklaştığımdaki fx değeri ile limit 2'ye soldan yaklaştığımdaki fx değerleri birbirlerine eşit olmalı. Mesela 2'ye sağdan yaklaştım. Yani 2'den büyük değerler için fonksiyonumuz x eksi 3 fonksiyonu. X yerine 2 yazdığımız zaman 2 eksi 3'ten burası eksi 1 geldi. 2'ye soldan yaklaştığımız zaman 2x eksi 1 fonksiyonu var. Burada da x yerine 2 yazdığımız zaman 4 eksi 1'den 3 geldi. Ve eksi 1 3'ten farklı olduğu için 2 noktasında bu fonksiyonun limiti yoktur diyoruz. Ama mesela sınır noktasında değilse, yani kritik nokta değilse şöyle de yapmış olabilirdi. X mesela 5 noktasındaki fonksiyonun limiti nedir dedi. Şimdi 5 noktası dediğim gibi kritik nokta olmadığı için direkt 5 hangi aralığa giriyorsa orada fonksiyonun değerini x yerine yazarak değerini bulacağız. 5 2'den büyük olduğu için bu fonksiyonu kullanmak zorundayım. Ve burada x eksi 3 fonksiyonunda x yerine 5 yazdığımız zaman 5 eksi 3'ten bu fonksiyonun 5 noktasındaki limiti 2'dir diyerek soruyu tamamlayacağız. Ama sınır noktasıysa mutlaka sağdan soldan limitlerinin eşit olması gerekiyor. Şimdi aynı şey mutlak değerli fonksiyonlarda da geçerli aslında. Mesela limit x a'ya giderken diyelim. Buradaki değerimiz mesela x eksi a fonksiyonu mesela bizden limitini istedi. Eğer mutlak değerin içerisini 0 yapan değer bizim buradaki değerimiz verilen noktadaki limitse, yani kritik noktamızsa. Şimdi mutlak içerisindeki ifadeyi mesela normalde parçalı fonksiyonda ne dedik? Sınırlar kritik noktaydı. Burada da mutlak değerin içerisinde 0 yapan noktamız x eşittir a noktası bizim kritik noktamız olacak. Eğer kritik noktadaki limitini istiyorsa benden, ki burada öyle yapmış. Kritik noktadaki limitini istiyorsa sağdan soldan limitlerine bakmak zorundayım. Yani diyeceğim ki x a'ya sağdan giderken fonksiyonu limiti fx fonksiyonu diyelim mesela bunu. Fx fonksiyonu olarak aldım. Fx fonksiyonu limiti ile x a'ya soldan yaklaşırken fx fonksiyonu limitleri eşit olmalı ki a noktasında limit olsun. Ama eğer kritik noktada değilse, mesela bana şöyle verdi. X mesela a'ya giderken diyelim x eksi ya da b'ye giderken diyelim x eksi a fonksiyonunu verdi. Yine ben mutlak değerli ifadeyi sıfıra eşitledim. X eşittir a geldi. Şimdi bizim kritik noktamız a noktası ama bize kritik nokta dışında bir nokta verdiyse direkt bu noktayı aynı parçalı fonksiyonda olduğu gibi kritik nokta olmadığı için direkt fonksiyonda x gördüğümüz yere b yazarak b eksi a bizim fonksiyonumuzun limitimizin cevabı olacaktır diyoruz. Burada da önemli olan yine kritik nokta. Eğer kritik noktadaki limitini istiyorsa sağdan soldan limitleri eşit olmalı. Kritik nokta dışında bir noktanın limitini istediyse direkt o noktayı fonksiyonda yerine yazarak sonucunu buluyoruz. Buna da hemen bir örnek verelim. Mesela limit x 3'e giderken x eksi 3 fonksiyonunun bizden limitini istedi. Şimdi kritik noktaya bakıyorum. Yani içerisinde 0 yapan noktaya bakalım. X eksi 3'ü 0'a eşitledik. X eşittir 3 kritik noktamız. Ve bizden de zaten kritik noktadaki bu limitini istiyor. O zaman şöyle diyeceğim. Limit x 3'e sağdan giderken x eksi 3 fonksiyonun limiti ile aynı şekilde x 3'e soldan giderken x eksi 3 fonksiyonun limitleri birbirine eşit olmalı. Şimdi eşit mi onu kontrol edeceğiz.
Burada da şöyle diyeceğiz. Mesela 3'e sağdan yaklaşıyorsa öncelikle bunun mutlak değerden nasıl çıktığını kontrol etmek zorundayız. 3'ten büyük bir değer yazdığı için burası içerisi pozitif. Burada 3'ten küçük bir değer yazdığı için 3 burada mesela 3'ten küçük 2 değeri yazdı mesela 2 eksi 3'ten içerisi negatif. Burada şimdi içerisi pozitif olduğu için buradaki fonksiyon direkt x eksi 3 olarak çıkmış oldu. Burada içerisi negatif olduğu için eksiyle çarpılarak çıkacak. Ve bulduğumuz fonksiyonun son durumlarını da x yerine 3 yazacağız. 3 eksi 3'ten burası 0, 3 eksi 3'ten burası yine 0 geldi. Ve burada birbirlerine eşit oldukları için 3 noktasında limit vardır dedik. Bunları mesela her zaman burada eşit gelmeyebilir. Bunları mutlak değerden nasıl çıktığına çok dikkatli bir şekilde bakmamız lazım. Dediğim gibi eşit değerler çıkmayabilir. Şimdi bunun dışında mesela kritik olmayan bir nokta vermiş olsun. Yine x 3'e giderken mesela x eksi 5 fonksiyonunun limitini istiyor bizden. Şimdi x eksi 5'i 0'a eşitlediğimiz zaman x eşittir 5 kritik noktamız. Ama kritik olmayan bir noktada limitini istediyse direkt fonksiyonda mutlak değerli ifadede x gördüğüm yere 3 yazacağım. Buradan mutlak içerisinde eksi 2 yani 2 limitimizin sonucu gelecek. Yani parçalı fonksiyonda da mutlak değerde de ikisinde aynı uygulamaları aslında burada yapıyoruz. 0 bölü 0 belirsizliğine bakalım şimdi. Burada da şimdi iki tane fonksiyon verelim burada yine. Limit mesela x a'ya giderken fx fonksiyonunun limit değeri 0 olsun. Limit yine aynı şekilde x a'ya giderken gx fonksiyonun limiti yine 0 ise limit x a'ya giderken fx bölü gx fonksiyonu mesela bize bu şekilde verdiğinde 0 bölü 0 belirsizliği elde etmiş oluyoruz. Ve biz bu şekilde belirsizlik elde edersek de verilen ifadeyi eğer çarpanlarına ayrılabiliyorsa çarpanlarına ayırıp sadeleştirmelerimizi yapıp belirsizlikleri ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz buna da. Limit x 3'e giderken mesela x kare eksi 9 bölü x eksi 3. Şimdi ben x yerine 3 yazdığımda da burada 9 eksi 9'dan 0, 3 yazdım 0 geldi ve 0 bölü 0 belirsizliği elde ettik. O yüzden de bu ifadede düzenlemeler yaparak dediğim gibi belirsizlikleri ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Şöyle yazabiliriz. Limit x 3'e giderken 2 kare farkı mesela uygulasak burada x eksi 3 çarpı x artı 3 bölü x eksi 3 gelecek. X eksi 3'ler sadeleşecek ve limit x 3'e giderken artık fonksiyonumuz x artı 3 gelecek. Ve belirsizlik de burada artık ortadan kaldırılmış oldu. X yerine 3 yazdığımız zaman da limitin değeri burada 6'ya eşit geldi. Şimdi son olarak da süreklilikten bahsedelim. Şimdi süreklilik için de şöyle söyleyeceğim. Mesela A elemanıdır bir reel sayı ve f fonksiyonu A'dan R'ye tanımlı olsun. Ve bu A noktasında tanım kümesine de bir eleman aldım. A elemanı almış olalım.
Limit x a'ya giderken diyoruz. Eğer fx fonksiyonumuzun değeri direkt fa'ya eşit ise, o noktadaki değerine eşit ise f fonksiyonu x eşittir a noktasında süreklidir diyoruz. Yani aslında şunu söylemek istiyoruz burada. X eşittir a noktasında sürekli olabilmesi için öncelikle fonksiyonun f fonksiyonunun x eşittir a noktasında tanımlı olması gerekiyor. Bir karşılığı burada değeri olması gerekiyor bu aralıkta. Yani tanımlı olması gerekiyor. Daha sonra fonksiyonun aynı şekilde x eşittir a noktasında limiti olması gerekiyor. Bu da ne demektir? Sağdan soldan limitleri birbirlerine eşit olmalı ki a noktasında limiti olsun. Ve son olarak da fonksiyonun yine aynı şekilde a noktasındaki limiti ile fonksiyonun görüntüsünün birbirlerine eşit olması gerekiyor. Yani eğer limit mesela sağdan soldan limitleri L ise fonksiyonun o noktadaki görüntüsünün de yine L'ye eşit olması gerekiyor ki hem sağdan soldan limitler birbirlerine eşit hem de fonksiyon o noktadaki değeri birbirlerine eşit olması lazım ki fonksiyon sürekli olsun diyoruz. Bunu da mesela şöyle gösterebilirim. Limit mesela x a'ya giderken, a'ya sağdan yaklaşırken fx fonksiyonun limiti ile x a'ya şöyle diyelim soldan yaklaşırken fx fonksiyonun limiti birbirlerine eşitse biz normalde ne diyoruz? Fonksiyonun noktada limiti vardır diyoruz. Eğer aynı zamanda bu a noktasında fonksiyonun değeri de bunlara eşit ise fonksiyon artık a noktasında süreklidir diyebiliriz. Şimdi sürekliliği grafiklerde de gösterip aslında daha iyi anlamanızı sağlayalım. Ve bu şekilde videoyu da tamamlayalım. Mesela bir noktasını bize şöyle vermiş olsun. Şöyle bir grafik verdi. Fx fonksiyonunun limiti bir noktasındaki değerinin de mesela burada k'ya eşit olsun. Şimdi baktığımız zaman bir noktasına sağdan yaklaştığımız zaman k'ya gitti. Bir noktasına soldan yaklaştığımız zaman k'ya gitti. Ve bir noktasına burada içi dolu dediğine göre bir noktasına karşılık gelen değer de k. Yani sağ sol limitleri zaten birbirine eşit ve bir noktasındaki görüntüsü de yine aynı limit değerine eşit olduğu için bu fonksiyon süreklidir diyoruz. İkinci olarak da mesela şöyle bir grafik verelim. Yine bir noktasındaki değerlerinde mesela burası M olsun, burası K noktası olsun. Şöyle bir grafiğimiz var. Gx fonksiyonumuz olsun. Şimdi 1'e sağdan yaklaştığımız zaman sağdan limiti K'ya gidiyor. 1'e soldan yaklaştığımız zaman limiti M'ye gidiyor. Zaten burada sağ sol limitler birbirlerine eşit olmadığı için aslında sürekli midir diye bakmaya bile gerek kalmıyor. Çünkü fonksiyonun zaten şartlarında öncelikle sürekli olabilmesi için önce zaten bir limitinin olması gerekiyordu. Hiç sürekliliğe bakmadan direkt bir noktasında sağ sol limitler birbirlerinden farklı olduğu için bu noktada zaten limit direkt yok diyoruz. Şöyle yazalım mesela burada sürekli geldi. Sağ sol limitler eşit, kendisi de eşit olduğu için sürekli. Burada zaten direkt sürekliliğe bile bakmadık. Burada direkt limit yok. Birbirlerinden farklı olduğu için. Bunun dışında şöyle bir fonksiyon verelim.
Mesela bir noktasında şöyle bir değerimizde mesela burası M noktası olsun. Şu şekilde gelsin grafiğimiz hx fonksiyonu ve bir noktasındaki değer de buradaki K noktasında tanımlı olsun. Şimdi öncelikle sağ sol limitlerine bakıyorum. Sağdan limitine baktım, 1'e yaklaştım, M'ye gitti. 1'e soldan yaklaştım, M'ye gitti. Yani şu an sağdan soldan limitleri eşit olduğu için şu an limit var. Aynı zamanda süreklilik olabilmesi için bir de bir noktasının da aynı noktada tanımlı olması gerekiyordu. Ama limit değeri M'ye eşit iken 1'in görüntüsü ise K'ya karşılık gelmiş. Yani burada limit var ama bir noktası limit değerine eşit olmadığı için sürekli değildir diyoruz. Burası zaten limit olmadığı için aynı zamanda da sürekli değil zaten. Başka bir grafik olarak da şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bir noktasında şöyle diyelim, yine iki tane noktada olsun. Sağdan ve soldan limitlerine baktım. Şöyle geldi mesela, burası M noktası, burası K noktası olsun. Şimdi öncelikle limitine bakmak zorundayım. Sağdan limitine baktım, sağdan yaklaştım, K'ya gitti. Soldan yaklaştım, M'ye gitti. Yani burada yine sürekliliğe bile bakmaya gerek kalmadan sağdan soldan limitleri birbirlerine eşit olmadığı için limit yok diyoruz. Dolayısıyla da bu fonksiyon yine sürekli değildir dedik. Evet, grafikler de bu şekilde verdikten sonra limit konusunu tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda yine görüşmek dileğiyle. Videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.